Çocuklar,
Nasıl baba?
hadi gelin size bir mantık oyunu oynayacağız sizinle.
Tamam.
Bu oyunu bilen kişi çok büyük bir ödül kazanacak. Yani bu paranın hepsini o alacak.
Oha.
Şöyle. Bir, iki,
İki, üç, burası da dört.
burası üç, burası da dört. Şimdi tek hamleyle bu sistemi tersine çevireceğim.
İlk abim.
Tamam.
Aa, tek hamle.
Evet, bu bir, iki, üç, dört. Burası bir, iki, üç, dört olan.
Burası. Burası.
Evet. Yok. Olmadı.
Ben yapayım, ben yapayım.
Tamam, sıra sende. Of ya.
Evet.
Yaptı işte bak, gördün mü?
Ben o kadar akıllıyım.
bir, iki, üç, dört oldu.
Benim artık param var. Ver canım. Aa, param düştü.
<laughs>